Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizleri Macaristan'ın incisi Budapeşte'ye götürüyorum. Bu güzel şehirde nereleri gezeceğiz, neler göreceğiz, hepsini tek tek anlatacağım. Budapeşte, Tuna Nehri'nin iki yakasına kurulmuş, tarihi ve kültürüyle insanı büyüleyen bir şehir. Hazırsanız hemen başlayalım. Geçmişe yolculuk yapmak ister misiniz? Budapeşte'nin kalbinde, tarihin derinliklerine dalmaya hazır olun. O zaman ilk durağımız Buda Kalesi olsun. Bu büyüleyici kale, ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim sunuyor. Tuna Nehri'nin batı tarafında bir tepeye kurulmuş bu kale, Budapeşte'nin en ünlü yerlerinden biri. Manzarasıyla büyüleyen bu yapı, tarih ve doğanın mükemmel bir birleşimi. birinci yüzyılda Moğol saldırılarından sonra yapılan kale, uzun yıllar boyunca Macar krallarına ev sahipliği yapmış. Her köşesinde farklı bir hikaye saklı. Kalenin içinde bulunan Budapeşte Tarih Müzesi, Macaristan'ın tarihini öğrenmek için harika bir yer. Sergilenen eserler, geçmişin izlerini günümüze taşıyor. Güney kanadındaki Macar Ulusal Galerisi'nde ise Macar sanatının en güzel örneklerini görebilirsiniz. Sanatseverler için adeta bir cennet. Kalenin terasından da şehrin muhteşem manzarasını izlemeyi unutmayın. Bu eşsiz manzara, ziyaretinizin en unutulmaz anlarından biri olacak. Sırada Budapeşte'nin bir diğer simgesi olan Parlamento binası var. Tuna Nehri'nin doğu yakasında, Peşte tarafında bulunan bu bina, neogotik tarzda yapılmış ve on dokuzuncu yüzyılın sonunda tamamlanmış. Macaristan'ın en büyük binası olan Parlamento'nun içi de en az dışı kadar güzel. Burayı ziyaret ettiğinizde, Macaristan için çok önemli olan kutsal taç ve mücevherleri görmeyi unutmayın. Tuna Nehri kenarında yürüyüş yaparken veya tekne turu yaparken parlamento binasının etkileyici görüntüsüne de bayılacaksınız. Buda ve Peşte'yi birbirine bağlayan ilk köprü olan Zincir Köprü, şehrin en önemli sembollerinden biridir. Bu köprü, şehrin iki yakasını birleştirerek hem tarihi hem de kültürel bir bağ oluşturur. birinci yüzyılın ortalarında yapılan köprü, o zamanlar dünyanın en uzun asma köprülerinden biriymiş. Bu mühendislik harikası, dönemin teknolojik ilerlemelerini de gözler önüne seriyor. Zincir Köprü, sadece iki yakayı birleştirmekle kalmıyor, aynı zamanda şehrin farklı tarihini ve kültürünü de gösteriyor. Bu köprü şehrin ruhunu ve kimliğini yansıtıyor. Köprüden geçerken bir tarafta tarihi Buda Kalesi'ni, diğer tarafta modern Peşte'yi görebilirsiniz. Bu manzara, şehrin geçmişi ve geleceği arasındaki dengeyi simgeliyor. Gece ışıklarıyla daha da güzel görünen Zincir Köprü, romantik bir yürüyüş için de ideal. Bu büyüleyici atmosfer, ziyaretçilere unutulmaz anlar yaşatır.
Budapeşte'nin en büyük kilisesi olan Aziz Stefan Bazilikası, şehrin en önemli dini yapılarından biri. Her yıl binlerce turist bu muhteşem yapıyı ziyaret ediyor. Birinci yüzyılın sonunda tamamlanan bazilika, neoklasik tarzda yapılmış ve Macaristan'ın ilk kralı Aziz Stefan'a adanmış. İnşaatı tam elli dört yıl sürmüştür. Bazilika'nın en önemli özelliği, içinde Aziz Stefan'ın mumyalanmış sağ elinin bulunması. Bu kutsal emanet, her yıl yirmi Ağustos'ta sergilenir. doksan altı metre yüksekliğindeki kubbesiyle şehrin en yüksek binalarından biri olan bazilika, aynı anda sekiz bin beş yüz kişi alabiliyor. Kubbe, şehrin her yerinden görülebilir. İçini süsleyen mozaikler, resimler ve heykeller de gerçekten görülmeye değer. Her biri büyük bir ustalıkla yapılmış. Kubbeye çıkarak şehrin harika manzarasını izlemeyi de unutmayın. Bu manzara, Budapeşte'nin güzelliklerini kuş bakışı görmek için eşsiz bir fırsat sunar. Budapeşte'nin en büyük ve en etkileyici meydanlarından biri olan Kahramanlar Meydanı, şehrin tarihini ve kültürünü yansıtan önemli bir yer. Meydanın ortasındaki Mil Anıtı, Macaristan'ın kuruluşunun bininci yılı için yapılmış. Anıtın etrafındaki heykeller ise Macar tarihinin önemli kişilerini temsil ediyor. Kahramanlar Meydanı, hem gündüz hem de gece görülmeye değer. Meydanın etrafındaki müzeler bölgesinde ise Güzel Sanatlar Müzesi ve Sanat Sarayı gibi önemli müzeler bulunuyor. Evet arkadaşlar, Budapeşte'de gezilecek yerlerden bazıları bunlar. Umarım bu video işinize yarar. Tabii ki burası, Budapeşte'nin sadece küçük bir kısmı. Şehirde keşfedilecek daha birçok güzellik var. Dar sokaklarında kaybolun, şirin kafelerinde oturun ve bu güzel şehrin tadını çıkarın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.